Bu arkadaşlık, bu kareler eskide mi kaldı? Hemen taraflarla da bir telefon görüşmesi yapacağız.
Evet.
Mügeciğim sen bu arada Ebru Yaşar'ı da aramaya devam edebilirsin.
Mesajı. Evet.
Arkadaşlıkları efendim konservatuvar yıllarına dayanan Alişan ile Ebru Yaşar hafta sonu aynı mekanda ayrı ayrı sahneye çıktı. Alişan programı bittikten sonra sahneyi Ebru Yaşar'a bıraktı. Soluğu kulisinde alan Alişan, menajeri Haluk Şentürk'ten Ebru Yaşar'la ilgili öyle bir şey duydu ki çok sinirlendi ve mekanı terk etti. İzleyelim.
Kuliste olay çıktı.
Zaman bizi, şartlar bizi ayırıyor.
Alişan mekanı terk etti.
Sadece şunu söyleyeyim. Çok boş bir dünyada yaşıyoruz. Çok boş bir dünyada yaşıyoruz.
Alişan'la Ebru Yaşar arasında neden tartışma yaşandı?
Kimse kimseyi kırmadan, kimse kimseyi incitmeden doğru düzgün bir hayat yaşasın.
Çok konuşulacak olayın tüm detayları ikinci sayfada. Geçtiğimiz günlerde Alişan'la Ebru Yaşar aynı mekanda sahne aldı. yirmi yıl önce aynı sıralarda öğrenim gören iki konservatuar öğrencisi yirmi sene sonra bu kez aynı mekanın yıldızı oldular.
Alişan Bey de bugün sizden önce sahne aldı.
Evet.
Sizin de eski konservatuar dostunuz.
Evet, evet. Okuldan arkadaşız Alişan'la. Ee, o da benim çok sevdiğim, çok çok eski artık. Nereden baksanız yirmi yirmi beş yıllık dostluğumuz var. Tabii ki çok hani zaman bizi, şartlar bizi ayırıyor ama hep kalplerimiz beraber.
Ebru Yaşar kameralar önünde kalplerimiz beraber dedi ama kamera arkasında işler pek de öyle gitmedi. Gecenin başına dönelim hemen. Sahneye ilk çıkacak olan Alişan'dı. Kardeşini kaybeden ünlü şarkıcı yaşadığı travmayı henüz atlatamamıştı. Konuşurken bile sesi titriyordu.
Zor oldu tabii dönmek, geri dönmek. E, çünkü en, en yakınını kaybedip tekrardan şarkı söylemek, türkü söylemek, insanlara eğlendirmek, e, sahnede olmak bunlar çok kolay işler değil. Hiç yapamayacağımı zannediyordum ama Allah işte öyle bir güç veriyor. İşte sorumluluklarımız var. Belli başlı e, hesap verdiğim insanlar var.
Sorumluluklarını yerine getirmek için sahneye çıkmıştı Alişan. Şarkılarını söylemek için de doktor desteği almıştı.
Bir destek vesaire al- alıyor musun?
E tabii yani aldığım şeyler var tabii. Sakinleştirici var. İşte e, bugün mesela serum yedim geldim sahneye. Kolay değil. Vallahi kolay değil. Yani sadece şunu söyleyeyim. Çok boş bir dünyada yaşıyoruz. Çok boş. Bugün varız yarın yokuz. O yüzden kimse kimseyi kırmadan, kimse kimseyi incitmeden, kimse kimsenin makamına, mevkisine, e, şöhretine, şusuna busuna bakmadan böyle doğru düzgün bir hayat yaşasın.
Alişan buradaki konuşmasıyla kızım sana söylüyorum gelinim sen anla dedi aslında. Kardeşini ve yaşadıklarını anlatırken lafı da inceden Ebru Yaşar'a dokundurdu. Çünkü bu röportajı Ebru Yaşar ve Alişan birlikte verecekti. Ama Ebru Yaşar'ın menajeri Haluk Şentürk sanatçının Alişan'la kamera karşısına geçmeyeceğini söyledi gazetecilere.
Bu durumu kuliste öğrenen Alişan çok sinirlendi. Ebru Yaşar sahneye çıkar çıkmaz eşi Buse Varol ve yakın arkadaşı Ceylan'ı da alarak mekanı terk etti. Ebru Yaşar ise Alişan'ı arayarak durumdan haberi olmadığını belirtti ama bu durum Alişan'ın kırgınlığını gidermedi.
İkisi hafta sonu aynı mekanda ayrı ayrı sahneye çıkıyor. Sahne öncesi de kulislerinde sohbet ediyorlar. Her şey yolunda gidiyor. Alişan sahnesini tamamladıktan sonra, e, programını bitirdikten sonra sahneyi Ebru Yaşar'a bırakıyor. Buraya kadar her şey normal. Kulisinde gidiyor, oturuyor. Dinlenirken yanına Alişan'ın kendi menajeri, e, V T R'de hatamız var, E, Haluk Şentürk geliyor ve diyor ki e, yayın çıkışında, programlar çıkışında e, ayrı ayrı röportaj yapılacakmış. Ebru Yaşar ikili röportaj istemiyormuş deyince Alişan o kadar öfkeleniyor ki ön masada oturan eşi Buse'yi, arkadaşı Ceylan'ı ve diğer arkadaşlarını toplayarak apar topar masadan kalkıyor. Daha Ebru Yaşar sahneye adımını atar atmaz Alişan ailesiyle beraber, arkadaşlarıyla me- beraber mekanı terk ediyor. O boş masanın da görüntüsünü de getirelim arkadaşlar.
Bir yanlış bir anlama mı oldu acaba?
Ben de bunu düşünüyorum.
Menajerden e, ve basın danışmanları ve ünlülerin arasında çalışan ekipler zaman zaman bazı olayları yanlış anlayıp yanlış aksettiriyorlar. E, onlar kraldan çok kralcı oluyorlar.
Kraldan çok kralcılar oluyor.
E, ve onlar da zaten duygularını bizim gibi değil ki tepelerde yaşayan insanlar. E, böyle bir şeye e, arkadaşlıkları kurban gitmez inşallah.
Ebru'nun da belki bu durumdan haberi bile yok.
E, haberi bile yok ya da şöyle olmuş olabilir. Başka bir türlü yansıttılar. Menajer gitti Alişan'a daha doldurarak söyledi bunu. Alişan zaten şu sıralar zor zamanlar geçiriyor.
Çok hassas.
Aşırı hassas. Yani en küçük bir şey ona daha büyük gözüküyor. Ee, biraz evvel de söyledi, duyduğunuz hayatın e, zaman zaman anlamsızlığından dert yanıyor. Sanki böyle bir şey olmuş gibi, bir yanlış anlaşılma olmuş gibi. Bir yandan bunu koyalım, diğer yandan şöyle bir ihtimali de değerlendirelim. Diyelim ki Ebru Yaşar, Alişan, hadi gazeteci arkadaşlarımız rica ettiler. Alişan'a eşi Buse Varol da eşlik etti. E, o röportajda çok iyi biliyoruz ki muhabir arkadaşlarımız daha çok mikrofonu ve soruları Alişan'la Buse'ye yöneltecek. Çünkü şu sıralar onlar da konu daha fazla konuşacak. Ebru orada gölgede kalmak istememiş olabilir belki. Bu da bir ihtimal.
Ya da ya da basın danışmanı ya da menajeri Ebru'nun gölgede kalmasını istememiş olabilir.
Evet, tabii.
Ebru'nun da durumdan haberi yoktur.
Dan haberi yoktur.
Gitmiştir, Alişan'ın menajerine söylemiştir. Röportajlar ayrı ayrı verilecek diye.
Evet, evet. Ebru'ya da mesaj attık, aradık, henüz açmadı yani.
Bu da bir ihtimal ama dediğin gibi Alişan gerçekten çok hassas günlerden geçiyor. Kardeşinin acısını hala yüreğinde taşıyor. Ne diyor?
Ömür boyu taşıyacak.
Ne diyor Müge?
Gülmek istemiyorum diyor. Yani yanlış anlaşılırım diye. Çünkü acım var, acımı yüreğimde taşıyorum. Gülmek istemiyorum. Halbuki o kadar yanlış ki tabii ki de yani her gülen şey diye bir şey yok. Mu çok mutlu diye bir şey yok.
Öyle bir durum yok. Öyle bir hayat yok yani sevgili izleyiciler.
Yani biz senin acını zaten hissediyoruz. Sen gülsen de o acıyı hissettiriyorsun zaten.
O e, Alişan, Allah ona uzun ömür versin, doksan sekiz yaşına geldiğinde e, hala bu işlerdeyse ya da bir şekilde ünlü olacak.
Evet.
Mikrofonu uzattıklarında o zaman kahkaha atsa ne olur? Onun acısı ölene kadar geçmeyecek. Bu bir. İkincisi, biz bazen yakınlarını çok kaybetmiş insanların birkaç gün sonra çalışmaya başlaması, görünürde, bakın görünürde söylüyorum, görünürde gülmesi, yemek yemesi, bir davete gitmesini çok acımasızca eleştiriyoruz.
Tabii tabii tabii.
Neden? Toplum baskısı. Alişan şu an öyle bir psikoloji altında ki içinden üç saniye gülesi gelse aman millet ne der, ben en iyisi gülmeyeyim moduna sokuyor.
Evet.
Bu da e, doktoruyla birlikte hareket.
Bu da hayatı çekilmez kılar.
Bu çekilmez kılar, eşini, çocuklarını, her şeyini daha da aşağı çeker.
Yani böyle Alişan öyle öyle yaşama.
Yani Alişan bir rahatla Alişan.
Yani millet ne der ne düşünür diye yaşama.
Evet. Evet.
Gerçekten biraz rahatla.
Kapını kapattıktan sonra, evine girdikten sonra millet normal hayatına devam ettiğinde senin ne acı çektiğini unutur o millet. Onun için sen içinden geldi, ne zaman gülmek istiyorsun, ne zaman bir davete gitmek istiyorsun, çok acımasızca.
Tabii.
Yani yakını hasta, aa bak o televizyona çıkmış. Yakını ölmüş, aa o bak ha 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 iyi.
Onun, onun şurada ne yaşadığını kim bilebilir?
Bilemezsin. Hem de onun için daha da zor.
Kimse bilemez.
Hem sahneye çık hem acının, acını taşı.
Tabii.